Merhaba arkadaşlar. Burada bir takım yiyeceklerimiz var. Ben bunları saklayacağım şimdi. Sonra Enzel'le Kuzey'i çağırıp bulmalarını söyleyeceğim. Evet, şimdi bunları nereye saklayalım? Evet. Birini şuraya koyalım arkadaşlar. Diğerini de şu köşeye koyalım. Bir tanesini şuraya koyalım. Arkadaşlar. Bir tanesini de şu çiçeğin köküne bırakalım. Meyve suyunun birini kuşun kafesinin arkasına koyalım arkadaşlar. Birini de hmm, şu koltuğun orta yerine koyalım. Toy boxlarımız var arkadaşlar. Toy boxları buraya koyacağım. Birini oraya koyacağım. Birini de buraya koyacağım arkadaşlar. Çikolatalarımızın birini buraya koyalım. Birini de buraya koyalım. Evet. Üç tane kaldı arkadaşlar. Birini koltuğun arkasına koyalım. Birini de buraya. Bu kaldı. Bunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Evet. Ben şimdi Kuzey ile Enzel'i çağırıp geliyorum. Nasıl?
Taş kağıt makas oynuyoruz. İngiliz İngiliz oynuyoruz.
Benim bir sürprizim var size.
Ne?
Ben biraz abur cubur sakladım ve sizin bulmanızı istiyorum.
Abacı
Hadi bakalım.
Buldum. Meyve suyu. Bu taraf benim tarafım. Buldum bisküvi. Aa. Kuzey ne kadar buldum çikolata. Buldum bisküvi. Ben bir tane daha çikolata. Buldum. Toy box. Ben iki tane buldum burada.
Tamam. Bulduklarınızı bak oraya bırakıyoruz.
Ha. Benim tarafım Kuzey biraz.
Fark etmez kızım.
Buldum be. Buldum çikolata. Buldum ülke. Ben de ülke buldum.
Evet, daha var. Devam edelim.
Aa, daha var mı?
Evet.
O zaman. Anne kaç tane olmaz, evet kalsın olur. Tam Buradayım bence. Hemen. Buldum.
Hadi Kuzey.
Kaçtı? Nerede? Nerede sen de meyve suyu? Nerede? İçine koyma. Aa, no. Anne bitti mi?
Hayır, daha var.
Aa, daha var mı?
İki tane daha olması lazım.
Hmm, iki tane daha oldu.
Evet.
Buldum. Ya.
Bir tane daha var. Hadi bakalım kim bulabilecek? Söylemem. Sürpriz. Kendiniz bulun.
Dersen olmaz, evet dersin.
Kendiniz bulun artık. İyice bak. İyice bakın her yere. Demek ki.
Buldum. Hepsini ben buldum. Bugün hepsini ben, ben buldum değil mi anne? Bitti mi anne?
Evet.
O zaman
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.